Başlatılıyor. Sesim geliyorsa sıkıntı yok.
Evet, geliyor. Diğer taraftan da bu Kürt siyasetiyle alakalı, HDP siyasetiyle alakalı söylemiş olduklarınıza istinaden şunu söyleyeyim ben de.
Tekrardan merhaba. Buyurun.
Bir defa 90'lı yıllarda devletin yanlış bir siyaseti vardı. Yani özellikle Güneydoğu'da çok ciddi sıkıntılar yaşandı.
Evet.
12 Eylül 1980 darbesi sonrası Diyarbakır cezaevinde yaşananlar, hani yani bunun şey de diyebiliriz, Ulucanlar'da da oldu, evet. Mamak'ta da oldu, evet. Ama Diyarbakır'da yaşanan daha farklı bir şeydi. Diyarbakır 5 nolu cezaevinde özellikle yaşananlar çok daha farklı bir şeydi. Peki geldiğimiz nokta nedir?
Bütün sol kesimle ilgili diye şey yapabilir miyiz? Yani sadece
Sadece solcular da değil ama ülkücüleri de içeriye aldılar ve onlara da
ülkücüler yani ben Kürt,
işkenceler oldu.
evet, sadece Kürt değil de ülkücüler, solcular, hani o dönemde solcular, ülkücüler daha çok deniyordu. Yani bu şekilde evet.
Sistematik bir şekilde işkenceler yapıldı. Ama Diyarbakır 5 nolu cezaevinde ki sistematik işkencenin boyutları da farklıydı, niteliği de farklıydı ne için yapıldığı noktası, özür dilerim, noktasında. Peki HDP'nin geldiği nokta nedir? Artık sırtını PYD'ye, YPG'ye dayama. Abdullah Öcalan'ın da büstünü dikmeye çalışma. Yani bunlar siyaset değil. Bunu söylemeye çalışıyorum. Sırtını halka daya. Sırtını İzmir'de yaşayan insana daya, Edirne'deki Roman'a daya, İç Anadolu'daki Yörü'ye daya, neyse. Yani buralara siyaset üretin artık. Siyaset üretirken kimlik siyaseti yapmayın. Mezhep siyaseti yapmayın. Bunu sadece HDP için de söylemiyorum. Tüm siyasi partiler için söylüyorum bunu. Ve dolayısıyla bu neye yol açıyor? Toplumda çok ciddi anlamda bir daha birleşmeyecek şekilde bölünmelere sebebiyet verir. Yani Maraş katliamının üzerinden 30, 40 yıl geçmiştir, 50 yıl geçmiştir. Halen de Maraş katliamı bir yaradır. Çorum katliamı bir yaradır.
Tabii orada, evet, direkt orada, evet.
Dolayısıyla ulus olma noktasında, ulus devlet olma noktasından hareket edeceksek, ulus olmanın yolu yurttaş olmaktan geçer, birey olmaktan geçer. Yurttaş ve birey olabilmek için de ülkenin gerek milli eğitiminde laikleşme sürecini yaşatması gerekiyor. İşte buralarda Cumhuriyet Halk Partisi gibi siyasi partiye ihtiyaç duyuluyor ama Cumhuriyet Halk Partisi ortalıklarda yok. Maalesef bu böyle. Burada siyaset üretmektense
Evet.
Yanlış bir siyasi şeyle, tavırla 3 tane 4 tane tamam bunlarla da birleş, bunlarla da görüş. Amenna, ama senin çizgi tutarlılığın ne olacak burada? Senin siyasete bakış tarzın ne olacak burada? Yani Ali Babacan ekonomiyi yönetecekse ben CHP'ye niye oy vereyim? AKP zaten bunun daha iyisini yapıyor.
Tabii tabii.
Ne gerek var o zaman ben Cumhuriyet Halk Tabii.
AKP zaten ekonomi bakanı. Doğru.
Yani böyle. Ya da biz ABD ile Avrupa ABD ile tek taraflı olarak tamamıyla ta bu Marshall Planı'nda olduğu gibi sırtımızı ABD'ye yaslayacaksak niye insanlar CHP'ye oy versin? Neden? Yani sözün sonu olarak şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi gibi olması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi solcu olmak zorundadır. Devrimci olmak zorundadır. Cumhuriyet Halk Partisi sırtını komprador burjuvaziye yaslayamaz. Cumhuriyet Halk Partisi sırtını komprador aydınlara yaslayamaz. Cumhuriyet Halk Partisi aynen adındaki gibi halka yaslamak zorunda. O devrimci tavrı takınmak zorunda. Aynen Bülent Ecevit'in zamanında yaptığı gibi, Erdal İnönü'nün <coughs> yaptığı gibi bunları yapmak zorunda.
Yani bir fark ortaya koyması lazım.
Bunları yapmazsa
İktidara karşı bir fark ortaya koyması lazım ki güven vermek.
bu kadar basit.
Bir de şöyle bir şey. Halka tamam oylar çalındı. Katılıyorum. Büyük ölçüde çalındı. Belki pek çok seçimde çalındı. Belki öndelerdi. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Güçlü bir tavır ortaya koymazsanız oylarınızı da çaldırtırsınız. Çaldırtmayacaksınız o zaman ya. Yani oylar çalındı mı? Gideceksiniz YSK'nın önüne. Geri alacaksınız.
Bu kadar. Bu kadar.
İmamoğlu bundan önceki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde İmamoğlu'nun eleştirdiğimiz tarafları var ama kardeşim dedi, ben dedi kazandım dedi. Kazandım seçimi vermiyorum dedi. Bir daha gidildi İstanbul'da, bir daha kazanıldı. Şimdi orada güçlü bir tavır sergilendi. Siz hakkınızı dahi alamıyorsunuz. Oyunuzu çaldırtıyorsunuz. Ya oyunu çaldırtma o zaman çaldıysa. Bir ikincisi, bu kadar sahte seçmen var. Bu seçmen listelerinin üstüne düşüp sahte seçmenlerin sildirilmesi gerekiyordu o zaman. Yani hiçbir yerde bir güçlü bir tavır ortaya koyamıyor. Orada yıkacaksınız ortalığı, gerçek seçmen listeleri gelecek, sonra seçime gidilecek. Bu kadar basit. Yani şimdi çaldıktan sonra, üstelik de üçüncü kez bu insanın Cumhurbaşkanı adaylığını kabul ettikten sonra şu anda olayı geriye çeviremiyoruz işte. Yani böyle bir sıkıntı var. Tavır eksikliği var Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Tavır yok yani. Güçlü bir tavır yok. Oyumuz çalınırsa biz böyle yaparız diye güçlü bir tavır yok yani. Şimdi
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Yani katılıyorum. Bir de şu tartışmayı da çok ben yersiz buluyorum. İmamoğlu mu, Kılıçdaroğlu mu? Yani şimdi o kadar basit bir tartışma ki bu.
isimler üzerinden, evet doğru.
Evet, yani geçmişte bizim Ta o ilk gençlik yıllarında Blue Çağ sonu, işte gençliğin ilk yıllarında Baykal mı İnönü mü?
Yani isimler üzerinden olması lazım.
Niye Baykal, niye İnönü?
Evet, İnönü gibi, evet.
Yani aralarındaki fark nedir? İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu arasındaki fark nedir? Niye İmamoğlu? Yani İmamoğlu ile seçim kazanmanın garantisi nedir? Neye istinaden seçim kazanacaksınız? Kılıçdaroğlu ile bir daha seçim kazanma ihtimaliniz var mı? Şimdi bunlara baktığınız vakit siz partinin ideolojik tutarlılığının, örgütsel tutarlılığını yerine getiremezseniz, ister buraya İmamoğlu liderlik etsin, ister Kılıçdaroğlu liderlik etsin. Aynı tas, aynı hamam. Hiçbir şey değişmez. Bunu değiştirmenin yolu kendi içimizde Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde, sadece Cumhuriyet Halk Partisi de değil, solun içerisinde bir defa kendi devrimimizi yaratmamız lazım. Kendi devrimimizi yaratmadan bu olmaz. Şimdi modernleşmeyle postmodernizm arasındaki farkı bilmeyen sosyolog olmaz. Mutlaka sosyologlar biliyor bunu. Yani modernizm nedir? Aydınlanma devrimidir. Postmodernizm nedir? Ülkelerin atomlara parçalanmasıdır. Yani deminden beri bahsettiğimiz etnik kimliklerdir. Ve bu etnik kimliklerin de bir şekilde ülke siyasetinde ön plana çıkmasıdır. Yani burada burjuvazi, proletarya, orta sınıf, işçi sınıfı, efendime söyleyeyim işte beyaz yakalılar, mavi yakalıların hiçbirisinin bir anlamı yok. Ama alt kimliklerin çok büyük bir anlamı olduğu noktadan demokrasiyi inşa edemezsiniz. Onun adı demokrasi değildir. O bir bölünmedir. O bir yarılmadır. Bizim bu yarılmayı aşmamız lazım. Ama biz Menemen'de hep böyle şeylerin sizle yaptığımız muhabbetlerde sonunda Menemen'e geliyoruz.
Evet, Menemen'i ben soracaktım size zaten. Menemen'e geliyorum.
Biz
Aday olacak mısınız? Ben onu sorayım önce bir saniye.
o süreç Ayça Hanım, onu bilemem. Yani bugünden yarına bir şey diyemem.
Yani şöyle bağımsız aday olur musunuz mesela? Ne bileyim, aklıma geldi şu anda.
Yani dediğim gibi onu süreç gösterir ama şu var. Milletin iradesi yok sayıldı. Milletin iradesi bizzat Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde Tuncay Özkan'ın başını çektiği çete tarafından yok sayıldı. Bakın ben Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Tabii tabii.
Tuncay Özkan dediğiniz adam CHP'li falan değildir. CHP'le de alakası yoktur. Ve onun çetesinin Cumhuriyet Halk Partisi ile alakası yoktur. Bakın en son genel seçimlerdeki durumu gördük. Net bir şekilde gördük.
Evet, evet.
Ve Menemen'de biz 10 bin oy farkla seçim kazandık. 10 bin oy farkla seçim kazandıktan sonra beni gidip de İçişleri Bakanlığı'na şikayet eden kimdi?
Üstüne üstlük sahte imzalı evraklarla, kimin ürettiğini bilmiyoruz halen de o sahte imzalı evrakları. İçişleri Bakanlığı'na bu evraklar veriliyor. Şimdi kendi partilisine bunu yapan bir insan başkasına neler yapmaz ki? Ve bu adam Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde.
Muharrem İnce de aynı şeyi söylüyor. Muharrem İnce de çete var dedi orada, işte çete var dedi.
Ben de söylüyorum. Ben çıktığından beri söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bir çete var. Şu anda da söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki bu çete temizlenmedikçe Türkiye'nin de CHP'nin de ayağa kalkması mümkün değil. Bu çetenin gitmesi lazım buradan. Bakın ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Cumhuriyet Halk Partisi, bunlar Cumhuriyet Halk Partili falan değiller. Bunlar Atatürkçü değiller. Bunlar bir şey değiller yani. Bunlar bir şey değiller.
İş yapıyor. Oraya bir iş yarış gibi görüyorlar.
İşte son genel
Evet.
seçimlerdeki durumu hepimiz izledik değil mi? Hepimiz izledik. Ben Muharrem İnce'yi siyaseten seven bir insan değilim. Ama Muharrem İnce'ye yapılan haksızlığa da haksızlığı da her yerde söylerim. Bu adama haksızlık yapılmıştır. Bu adam yok sayılmıştır. Beğen beğenme. Bu adam benim Cumhurbaşkanı adayımdı. Partimin Cumhurbaşkanı adayıydı. Ve bu adam yüzüstü bırakıldı o gece. Ve bir de adama çamur atıldı. Çok affedersiniz. Belden aşağıya çamur atıldı.
Evet, evet, doğru.
Ve gene bu seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde gene belden aşağı adama çamur atıldı. Ya ayıp. Ayıp ya. Yani bu kadar mı aciz pozisyon?
Ya şöyle bir şey olmuştu.
Bu çok çirkin. Ben Muharrem İnce'yi diyorum, bakın tekrar söylüyorum.
Evet, evet.
Siyaset yapma tarzını beğenmem, sevmem. Ama aynısını Muharrem İnce'ye yapılanların aynısı bana yapıldı. Üstüne üstlük ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu savunurken yapıldım. Bakın daha da ilginç. Kemal Kılıçdaroğlu'nu savunurken Menemen'de bana bu yapıldı. Benim bana ait olmayan imzalı kağıt İçişleri Bakanlığı'na veriliyor ve ben görevden alınıyorum. Sen verdin İçişleri Bakanlığı'na. O kağıdı kim imzaladı? Benim imzalamadığım belli çünkü kriminalden geldi belge. Ben imzalamamışım. Kim imzaladı? Tuncay Özkan'ın çetesi. Şu an İzmir'e çökmüş vaziyetteler. Tuncay Özkan'ın çetesi. Partiye çökmüş vaziyetteler. Genel başkanın bunları temizlemesi gerekiyordu. Çok önceden temizlemesi gerekiyordu. Ha, diyelim ki geç oldu, güç olmadı. Tamam, temizleyin bunları. Yani Tuncay Özkan'ın milletvekili. Niye Tuncay Özkan milletvekili?
Evet.
Yani bunu anlamak mümkün değil.
Gene aynı, evet. Bakın şöyle bir şey olmuştu.
Yani Fethullah Gülen'in şirketine koskoca Kanal Türk'ü satacaksınız.
Evet.
Kanal Türk'ün var olmasını sağlayan sizsiniz, benim. Biz destek olduk bu Cumhuriyet mitinglerinde, SMS'ler attık. Para bağışlarında bulunduk.
Evet.
Kanal Türk'ü ayakta tuttuk. Sen de gittin Kanal Türk'ü İpek grubuna sattın. Ondan sonra geldin milletvekili oldun. Son yapılan kurultayda Tuncay Özkan parti meclisine giremedi. Çünkü biz oy vermedik. İzmir ekibi de oy vermedi. Bizzat ben yaptım. Bunlarla ilgili siyaseti yapanlardan birisi de bendim. Ama parti meclisine giremeyen Tuncay Özkan 2 gün sonra başdanışman olarak karşımıza çıktı.
Bu sefer de oradan oturuyor. Evet. Ya da milletvekili oluyor. Çünkü atamayla belirleniyor.
Yani örgüt buna onay vermemiş.
Tabii, tabii.
Örgüt buna onay vermemiş. Demiş ki sen dur demiş, sen parti meclisine girme demiş. Ama 2 gün sonra kör gözün parmağını sokar gibi başdanışman ilan ediyorsunuz. Neden?
Neden? O zaman Kılıçdaroğlu da burada hatalı yani.
Niye?
Hatalı şimdi. Yani bunlar Kılıçdaroğlu da çocuk değil sonuçta. Kocaman bir siyasi partinin genel başkanı. Şimdi bu bir yapar, iki yapar. Bakın Muharrem İnce olayında şöyle bir şey olmuştu. Geçtiğimiz işte Cumhurbaşkanlığı o adaylığından bahsediyorum Muharrem İnce'nin o dönemde. Ondan sonraki süreçte saraya giden CHP'li kim diye bir şey ortaya attılar. Saraya giden CHP'li kim? Muharrem İnce ben değilim dedi.
Ha, evet.
Tayyip Erdoğan da böyle birisi gelme, yani kimseyle görüşmedim dedi. Tayyip Erdoğan dedi ki ya Muharrem İnce'yle görüşmedim. Muharrem İnce de yalanladı. Hala da işte saraya giden CHP'li kim? Bunu bir sözcü yazarına bilgi olarak verdiler. O da tabii boş bulundu. Aslında değerli bir insan Rahmi Turan. O aradaki gazeteci de kimden taşıdığını söylemedi bu haberi. Ama kimden taşıdığını şimdi anlıyoruz. CHP'li birinden aldım dedi bu haberi. Gitmiş Sözcü yazarına veriyor. Sözcü gazetesi yazarı Rahmi Turan bunu yazıyor. Saraya giden birisi CHP'li gitti. Kim Muharrem İnce olabilir? Muharrem İnce'ydi dediler bana diyor. Sonra Muharrem İnce yalanladı. Böyle bir şeyin ortada olmadığı ortaya çıktı. Şimdi bunun üzerine bu bilgi kimden geldi? CHP'liden geldi. Kim bu? O zaman gidilseydi ortaya çıkardı. Bunlar yaşandı. Şimdi Muharrem İnce'yi de bir anlamda delirttiler yani. Ben de Muharrem İnce'nin tavrını, siyaset tavrını beğenen bir insan değilim. Ancak Cumhuriyet Halk Partilidir Muharrem İnce. Şimdi Muharrem İnce Cumhuriyet Halk Partiliyken o ve onun gibileri gitti veya sizin gibiler. Cumhuriyet Halk Partili olmayanlar geldi. Bu insanlar da temelden sizin gibi gençlik yaşlarından itibaren veya bizim gibi o yapıda bulunmadıkları için bu partinin dinamiklerini bilmiyorlar, götüremediler, yöneticilik yapamazlar orada. Bakın bir siyasetçi Çocuk, nasıl bir asker işte ortaokuldan itibaren yatılı asker olur, ondan sonra bir o asker olarak yetişir. O nasıl yetişirse siyasetçi de çocuk, yani çocuk dediğim gençlikten yetişir. En azından gençlikten yetişir. Gençlik kolları deneyimi olmayan bir siyasetçi Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir yönetici olamaz. Olursa batırır işte böyle. Batırır yani.
Yani evet. Tabii bu da bir bakış açısı. Aynen. Ama bu görülebilirdi. Mesela Menemen özelinde söyleyeyim ben size. Menemen alelade bir yer değil. Velev ki de alelade bir yer olsun, ne fark eder? Yani sonuç itibariyle burada bir belediye başkanı var ve 10 bin oy farkla Menemen'de oy kullananların sayısı 105 bin civarındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam 123 bin seçmen vardı. 200 bin civarında da bir nüfusu var kentin, Menemen'in. Biz burada 10 bin oy farkla seçim kazandık. Peki burada olması gereken husus neydi? Genel başkanın bizzat benimle görüşmesi gerekirdi. Ne oldu burada?
Tabii, tabii. Doğru, doğru.
Sıkıntı nedir? Bana bak, bunlar geldi, şöyle geldi, böyle geldi. Seyit Torun getirdi, şu getirdi, Tuncay Özkan getirdi, falan getirdi, filan getirdi bir şeyler. Nedir diye bana sorması, çünkü muhatap benim. Muhatap benim burada. Hakeza diğer mevzuda da muhatap Muharrem İnce. Araya devreye birilerini sokmana gerek yok. Bizzat siz çıkarttınız Cumhurbaşkanı adayı olarak Muharrem İnce'yi. Muharrem İnce bu kadar kötü adamsa niye çıkarttınız aday olarak o zaman? Madem çok kötü bir adamdı. Madem çok kötü bir adamdı. Muharrem İnce ben beğenmeme rağmen siyaseti yıllarını Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde geçirmiş eğrisiyle doğrusu bir siyasi figürdür. Şimdi Menemen'de de Menemen göz göre göre gitti. Bizim vura vura seçim kazandığımız yer gitti. Tuncay Özkan ve çetesi, açık söylüyorum, herhalde kına yakmışlardır. Çünkü aynı çete, aynı çete son seçimlerde kaybettiren çetedir. Aynı çetedir bunlar. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki çetedir. Ve bu çetenin temizlenmesi gerekiyor. Ve emin olun bana, Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olan demiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren insanlar çok daha samimi Cumhuriyet Halk Partililerdir. Çok daha Atatürkçüdür. Çok daha vatanseverdir. Çok daha devrimcidir. Çünkü bu kadar sıkıntıya rağmen gidip CHP'ye oy vermeye devam ediyor insan. Ben de dahil, siz de dahil. Gidiyoruz, gene oy veriyoruz. Vereceğim de ama orayı da değiştireceğim. Nasıl ben ülkemde bir değişim olmasını istiyorsam Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde de bir değişim olmasını istiyorum. Buradaki kasaba siyasetçilerinin, kasaba esnaf siyasetçi derim ben bunlara. Bu Tuncay Özkan'ın hitap ettiği çete bu çetedir. Bunlar esnaf siyasetçidir. Belediye başkanını ranta bağlayan bunlardır. Belediye başkanından ihale alanlar bunlardır. Belediye başkanından para pul alanlar bunlardır. Belediye başkanının vasıtasıyla personel sokan, daire başkanı sokan, müdür sokan bunlardır. Bunları yapmazsanız işte benim başıma ne gelirse o gelir.
Tabii tabii. Onlar siyasette var maalesef. Türkiye siyasetinde bunlar var. Türkiye siyasetinin bunlardan arınması gerekiyor aslında.
Dolayısıyla evet, ama ilk önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin arınması gerekiyor. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne bunlar yakışmıyor. Bu adamlar yakışmıyor. Yani genel başkan şeye çıktı, evet temizleyeyim de, tamam temizlemeye devam et.
Tabii tabii. İleri gerekiyor. Hı hı.
Tuncay Özkan'ı disipline ver. Versene disipline Tuncay Özkan'ı. Tuncay Özkan'ı disipline vermek için niye bekliyorsun halen daha?
Doğru.
Vermeyeceksen o zaman ben Tuncay Özkan'la ilgili başka şeyler açıklayacağım. Bakın açık söylüyorum. Ama çok kişinin canı yanar ben açıklarsam bunları da. Çünkü Tuncay Özkan alelade bir çete lideri değil. Bir partinin içerisinde çökmüş alelade bir adam değil. Derin bağlantıları olan bir adamdır Tuncay Özkan. Derin bağlantıları olandır. Kasaba siyasetçilerini Menemen'de, Ala'da, ne bileyim İstanbul'un Zeytinburnu'nda atıyorum. Buradaki kasaba siyasetçilerini de çok güzel bağlar. İhaleyle bağlar, işle bağlar, aday gösterir belediye meclis üyelerine ya da belediye başkanlığı o şekilde bağlar. Tamam, CHP'nin bundan temizlenmesi gerekiyor Ayça Hanım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi olabilmesi için elbette komprador burjuvaziyle, komprador aydınlarla bağını koparması, kendi özgün devrimci yapısına geri dönmesi, bunu ayağa kaldırması elbette şarttır. Ama açık ve net olarak söyleyeyim, Tuncay Özkan ve çetesini bu partiden göndermediği müddetçe, parti disipline vermediği müddetçe ben de buradan ne kadar sesim yeter bilmem, Genel Başkan'a Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Tuncay Özkan'ı parti disipline ne zaman vereceksiniz? Ne zaman vereceksiniz? Ne zaman bu adamı partiden göndereceksiniz? Siz bunları göndermediğiniz müddetçe, bu çeteyi buradan göndermediğiniz müddetçe Cumhuriyet Halk Partisi'nin ayağa kalkması mümkün değil.
Evet.
Yazık ki mümkün değil. Ama biz bunun mücadelesini veriyoruz. 50 yıldır, ben 50 yaşındayım. 50 yıldır CHP'nin içerisinde biz Deniz Bey'e karşı da mücadele ettik. <laughs> O güzelim Erdal Yönü'ye karşı da mücadele verdik.
Tabii tabii. Onlar oluyor.
Yani Sonuç itibariyle bu mücadeleler hep verildi partinin içerisinde. Sol kanat Cumhuriyet Halk Partisi'nde her zaman vardır. Var olmaya da devam edecektir. Tuncay Özkan gibi çete reislerine rağmen, çete liderlerine rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki sol damar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki solcular bir gün Tuncay Özkan gibi çete üyelerini boğacaktır bu parti. Bunu çok net söyleyeyim. Mutlaka boğacağız onları.
Tabii. Yoksa yoluna devam edemez. İyice dibe vuracak yoksa.
Bu kadar.
Yani bir de önümüzde tabii şimdi yerel seçimler de var. Bunları şey yapıyoruz ama yani bunların dile getirmeden yoluna devam edemez. Mümkün değil. Yani önce yanlışı düzeltecek ki yoksa aynı şekilde dibe vurur yani. Daha da kaybeder.
Tabii öyle. Ama bu demokrasi açısından bir ülkedeki siyasetin siyaset yapabilmenin devamı açısından çok büyük risk. Şöyle ki risk. Ya Recep Tayyip Erdoğan bizzat kendisi söylüyor. Bakın ya bunun karşısında sağlıklı bir muhalefet olsa AKP de daha sağlıklı bir parti haline gelecek.
Tabii güçlü bir muhalefet, sağlıklı bir muhalefet olsa o da kendi çeki düzen verir.
Tabii ki daha sağlıklı bir hale gelecek.
Tabii meydanı boş buluyor o da.
Yani bir takım kararları alırken daha fazla düşünecek. Daha fazla istişare yapma gereği duyacak. Bunlara şu anda ihtiyaç duymuyor ki. Yani niye duysun zaten? Yani duyacak bir durum da yok artık.
Muhalefet yok yani. Tabii muhalefet yok yani.
Dolayısıyla
Öldü. Muhalefet ölü gibi yani hiçbir şeye karşı çıkmıyor.
tabii.
İşte üçüncü defa aday oluyor, karşı çıkmıyor, oylar çalınıyor, ses yok. Artık hiçbir şeye ses çıkarmaya çıkarmaya hiçbir kanunsuzluğa. O da meydanı boş buldu, yürüyor yani. Yani
Öyle tabii. Yani dediğim gibi ilk önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde devrim yapmak gerekiyor. Değişimi gerçekleştirmek gerekiyor. Ve Tuncay Özkan ve çetesine karşı Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki solun ayağa kalkması gerekiyor. Ve ben genel başkana buradan sesleniyorum. Ne zaman parti disipline vereceksin Tuncay Özkan'ı? Ne zaman?
evet, güzel bir soru.
Evet.
Oldu peki, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Ayça Hanım. Çok çok sağ olun. Güzel.
Vallahi iyi oldu aslında, değerlendirdik. Çok sağ olun.
Evet, ben de teşekkür ederim. İzleyicilerimize de saygılar sunuyorum buradan. Çok çok sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın, hoşça kalın.
İyi akşamlar, iyi günler dilerim.
Size de siyasi yolculuğunuzda tekrar başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Saygılar sunuyorum.